Kazanabiliyor musunuz?
Yani şu dönemde hayır. Yani işler fena değil ama şu an örneğin meyve sebze işi biraz eskiden böyle zevk işi gibiydi yani. Müşteri gelir aşını alır, aşını aldıktan sonra keyfi olarak alabiliyordu ama şu an alamıyor.
Niye peki? Niye alamıyor?
Sadece ya gücü yetmiyor, bütçesi yok. Yani şu an bir işçi yani böyle pazarcı dediğin yapamıyor yani. Yani normal sıradan benim gibi gençler gidip normal sıradan bir işte bile çalışsa buradan daha fazla gelir elde edebilir. İnsan 15 yaşımdan beridir yapıyorum.
Sen de yapıyorsun bu işi. Anladım. İlk defa mı böyle peki?
Tabii örneğin kışın biz eve ay sonunda götürdüğümüzde ev masrafları hariç bize belli bir miktar para kalıyordu.
Hı.
Ama şu an öyle değil. Şu an kafa kafaya bile değil neredeyse. Çünkü inan bazen diyorsun ki çıkmasam daha iyi bugün. Ya bana kalırsa bence büyük şehir için değişiklik şart değil de olmalı bence. Bir insan belli bir şeyden sonra yerini değiştirmeli yani. Yeni kan her zaman iyidir. Efeler için ben memnunum yani Efeler'de birden fazla kitap kafe falan açtı.
Hı hı. Hı hı.
Bir Özlem Çerçioğlu var.
Hı.
Onu biliyorum. Onun dışında diğerlerini çok tahmin etmiyorum. Bilmiyorum ki.
Sen AK Parti'nin Büyükşehir adayını tanıyor musun?
Ya tanımıyorum.
Tanımıyor musun?
Tanımıyorum.
Hiç gelmedin böyle pazarlar falan gezmedin mi?
Yok. Ben görmedim.
Anladım. Tamam.
Özlem Çerçioğlu geldi. Onu gördüm. Efeler'den gelen oldu. Yani yerelden gelen oldu. O da yine CHP'den.